Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi BMW'mdeyim. Evet, BMW'mdeyim. Bugün car parking oynayacağız arkadaşlar. BMW'mle girmek istedim oyuna. Bugün ne yapacağız? Car parking'de araba modifiye edeceğiz. Arabalarla dolaşacağız. Ne bileyim, yapacağız işte bir şeyler. Şimdi size bir şey göstereceğim car parking'de. Drift modu açmayı biliyorsunuzdur. Bilmeyenlere de göstereyim şimdilik. Drift yapacak yer bulamıyor musunuz? Boş bir alan. Buraya gelin. Burada yapın. Drift mod nasıl açılır? Şurada ayarlar var. Görüyorsunuz. O ayarlara girin. Girdikten sonra şurada Car Settings var. Oraya girin. Sonra burada Drift mod yazıyor. Drift modun üstüne tıklayınca Drift moda giriyor. Sonra Resume deyin ve başlar. Bakın şu an drift moddayım. Nasıl da drift yapıyorum gördünüz mü? Mesela düz yolda giderken drift modda mesela nasıl çıkacağınızı bilmiyorsanız gene girin ayarlara. Gene aynı yere girin. Buradan bizimki RWD'deydi. RWD'ye basınca olmuyor. O yüzden AWD'ye basıp oradan RWD'ye basınacaksınız. Sonra olur. Şimdi gidelim. Arkadaşlar bu arada benim car parking hileli. O yüzden burayı aldım. Burası benimdir. Burası benim. Gelip burada yemek yiyebilirsiniz. Paralar bana geliyor. Bana destek olmuş olursunuz. Dur bir Rüstem'e bir bakayım. İşler nasıl gidiyormuş. Rüstem! Şuradan camdan bağırayım da duymuyor ki. Rüstem! Lan kırmızı şortlu gel buraya. Ya of, duymuyor. Nerede bu ya? Of, gene sipariş götürmeye mi gitti ya? Dükkanı boş bırakmış. Allah'tan kimse de yok. Neyse biz gidelim. Bir şey olmaz herhalde. Bakayım bir şöyle. Etrafa bir şey var mı? Yok, tamam. Zaten buradaki evlerin hepsi benim. Şehir benim yani.
101 tane mi ne arabam var ya da daha fazla, 120 mi 110 mu 101 mi ne arabam var arkadaşlar. Çok zenginim. Arabaları son seviye yapıyorum, boyuyorum, geliyorum gidiyorum, şey yapıyorum. Mesela çok zengin olduğum için arabamı suya atabilirim. Şimdi sizi çalıştığım yere götüreceğim. Oradaki yemek yeri falan benim ama ben orada çalışmıyorum. Ben bir markette çalışıyorum ama o market de benim. Markette çalışmak daha güzel. Benzinlikler var, tamirhaneler var, hepsi benim. Şehirdeki her şey benim yani. Şu ağaç bile benim. Mesela yolda bir tane çöp görseniz bile o da benim sayılıyor. Arabamı buraya park etmeyeceğim. Ben arabamı içeri sokacağım. Dükkan benim değil mi? Dükkan benim. Hayır mı kardeşim? Ben şurada çalışıyorum. Benim yerim bura. Neden? Çünkü geleni gideni görüyorum. Arabamı buraya sokuyorum. İşte ben burada çalışıyorum. Burası benim. Burası da benim. Kendi arabamı bir tamir edeyim. Tamam, gidelim şimdi. Oy, benzinimiz bitiyor. Benzin de doldurak. Benzine para veriyorum ama. Neden veriyorum? Benzinlik benim ama benzin nereden geliyor? Benzinin geldiği yere gidiyor para. Bu benzinlik benim ama o para benzinliğin olduğu yere gidiyor. Yarım depo yeter. Zaten şimdi diğer arabama bineceğim. Bir sürü arabam olduğu için fullemeye gerek yok. Zaten fazla kullanmıyorum. Of. Bir araba modifiye edelim bari. Oy. Araba modifiye etmeye gideyim. Zenginim ya.
Acaba sırayla modifiye ediyordum. Ben acaba hangi arabadayız? Bunu yaptım. Sonra bunu da yaptım. Bu da var, bu da var, bu da var. Neredeydik? Bunu yapmış mıyım? Evet. Bunu da yaptım. Buradayız. Bunu kırmızı yapacağım. Zaten kırmızı ama daha güzel kırmızı. Şöyle. Biraz turuncumsu gibi oldu ama olsun. Camları siyah olsun tabii ki. Tamam, yeter bu kadar. Hiçbir şey ekleme. Sonra son seviye yapalım. Rüstem abi, bizim arabayı son seviye yap. Her şeyi tak bak. Onu da tak. Bak şunu. Bak bunu da tak. Şunu da tak. Şu kalan ikiyi de tak. Tamam Rüstem abi, bas arabayı iyice. Her zamankinden yap. Tamam. Bari şehire gideyim de sonra görüşürüz. Uy, geldim şehrime ya. Özledim şehri. Bir gündür şehirde değildim. Yurt dışına gittim bu arabayı yapmak için. 1659 lira. Bir günde idare eder. Uy. Gideyim de bari bir benim büyük tamirhane ya da gideyim bir Fener'e. Fener'de bakayım ne olmuş ne bitmiş. Fener'e gideceğim de. Şuradan benim dükkana bir bakayım ne olmuş dükkana. Oradan da Fener'e gideriz. Belki sonra da pazara giderim. O dükkanı iyi, tamam. Murat herhalde aşağıda. Orada merdiven var ya, oradan aşağı iniliyor. Murat herhalde aşağıda. Murat burada. Görüşürüz Murat. Bir de Fener'e gideyim bakayım. Gelen gemi falan var mı? Mal gelecekti ya. Boya falan gelecekti. Motor gelecekti. Jant gelecekti. Yeni arabalar da gelecekti hatta da.
Şuraya koyalım. Şuradan gidip bakalım. Çitlerden atlamayak boşuna. Şuradan çıkak direkt. Bakalım. Yok, gözükmüyor. Daha bugün de gelmedi gibi, herhalde yarın gelecek. En son bu hafta gelecek. Arabada askıda kaldı ya. Zaten ben bunu Mert çıkartır ya. Zaten Fener benim. Kimse alamaz. Ha, alo. Ne oldu Mahmut? Bizim araba mı geldi? Tamam, hemen geliyorum. Arabayı modifiye edecektim. Tamam. Araba geldiyse geliyorum. Geldi mi? Geldiyse tamam, geliyorum hemen. Oğlum sonunda geldi ya arabam ya. Mahmut, bu arada şey yap. Benim fener var ya, benim fener benim. Benim var ya benim şehirdeki fener var ya. Hah, o fener de benim. Turuncu araba kaldı orada, askıda kaldı. Gitti onu al. Alırsın sen onu. Alırsın alırsın. Sıkıntı yok. Spoiler gitme. Her videoda spoiler gidiyor ya. Bu arabayı siyah yapacağım. Üf be, üf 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 üf. Hiç bakmaya gerek yok. Hiç gerek yok sahte pozlara. Selamlar size. Ya kaliteli pozlar. Tak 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 tak. Taktın mı? Abi süspansiyonları hep aynısından yapıyorsun. Sadece dağ arabalarını falan değiştiriyorsun. Tam tersi yapıyorsun. Araba güzel oldu abicim. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Gideyim de bir arabayı şehrimde deneyeyim. Kendi şehrimde. Araba inşallah iyidir. Aldık ama. Yurt dışından geldi. İyidir herhalde. Üf be, çok güzelmiş ha. Yeni aldık, hemen çarptık ya. Bir şey olmaz. 1 milyon liradır orada. Yaptırırım hemen şimdi. 1 milyon ne ki?
1 milyon az bile, gideyim de şuraya çarpayım da bir 5 milyon yapayım. Bakayım be, oldu mu 5 milyon? 3 oldu ya, of, 5 olması gerekiyor. 5 yapayım. 3 milyon çok az ya. 1000 lira falan olsaydı ben onu 10 milyon yapardım. Böyle iyi, güzel. Böyle daha iyi. Burada kaldı ya. Ha, teker oraya sürtüyor. Tekeri de patlatırız. 5 milyon, 6 milyon, 7 milyon olur. Ya of, bırak bunu da ya. Yeni arabalarım var, onları kullanayım. Bu ne ya? Of. Dur bir dakika, bizim elemanlara söyleyeyim de şunu çıkartsınlar. Yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum ha. Alo. Gelin de bunu buradan çıkartın ha. Ha, like atın, like atın bir de like. Ha tamam, götürün. Çok teşekkür ederim çocuklar getirdiğiniz için. Bunu da bir tamir ettireyim gideyim de. Üf be. Niye yaptım orada durmak için? Ya, 15 milyona yaptırdık. Ucuz. Çok ucuz hatta. Gideyim de iki Luna Park'a, Luna Park'ta kimler var bakayım. Kimse yok ya. Şuradan bir sosisli alayım. Ya of. Muammer abi yok herhalde ya. Muammer abinin şuraya bir bırakayım ben 10 kağıt. Muammer abi helal etsin. Alıyorum. 10 kağıtlı bıraktım. Alıyorum bir tane. Tamam, yiyorum. Tamam, şurayı da elimi sildiğim kağıt atayım. Şşt, tamam. Oğlum bunları süs diye yaptırdım da. Keşke süs diye yaptırmayaydım.
Dur bir arabadan bir teybi açayım. Dünk dünk. İneyim de oynayayım. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Tamam, yeter bu kadar müzik. Gideyim artık. Akşam oldu, evime yatayım. Arabada kaç basıyormuş böyle ya. İyiymiş ha arabada. İyi ki almışım var ya. Siyah da yakıştı ha asil. Aa, bizim mallar gelmiş lan. Rüstem abi. Rüstem abi, bizim mallar geliyor biliyor musun? Ho! Gemidekiler. Onları götürün benim şey depoya götürün, tamam mı? Ben sonra alırım oradan. Parasını da bizim oradaki çocuklar verir. Tamam mı? Bak mallar gözüküyor buradan. Bak gözükmüyor. İşte götürürsün sen oraya. Gideyim de bir. Of ya, inşallah götürürler. Oh geldi mallarım vallahi. Gideyim de yatayım, sabah mallara bir gider bakarım. Bilerek çarpacağım şurada, sürttüreceğim azıcık. Yeni arabam geldiği için bunu kullanmam bir daha. Nadiren kullanırım. Şuraya da çarpak ha. Şöyle bir de şunun etrafında dönek. Oo. Şimdi eve.
Acaba bugün hangi evimde kalsam? Bu evlerin hepsi benim ama acaba hangisinde kalsam bugün? Şu villada kalayım ya. Bugün de villamda kalayım. Oo köpüş. Köpüş. Ne yapıyorsun köpüş? Köpüş, ben eve gidiyorum. Görüşürüz. Gideyim de bir banyo yapayım. Neyse boş ver banyoyu. Zaten akşama kadar arabadaydık. Oturayım bari şurada. Önce bir yemek yiyeyim. Oo, şurada yemek var, yiyeyim bari. Bizim hizmetçi yemeği hazırlamış da gitmiş. Şuradan ekmeği de alayım. Şurada da elimi yıkayayım. Tamam, gideyim oturayım şurada televizyon izleyeyim. Aa, televizyonda da bugün Kuruluş Osman varmış.